Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle beraberiz.
Evet.
İkinci el olarak bugün sizlere şöyle bir sunum yapmak istedik. Selçuk'un arabasını inceleyeceğiz. Clio dört.
Herkese merhaba öncelikle.
Bir videoya başlamadan önce maşallah alırız yorumlarda. Her beğeni bir maşallah. <laughs>
Herkesin maşallahı için teşekkür ediyorum öncelikle.
Biraz da bugün rüzgarla hafif, kusura bakmayın. Hemen çekip videoyu sizlere paylaşmaya çalışacağım. Pazar gününüzü şöyle bir ne bileyim renklendirelim diyorum Selçuk'la.
Aracım biraz pasaklıdır. Ondan kusura bakmayın. Bayağıdır işteyim çünkü.
Başlayalım o zaman.
Hadi.
yüz on beş binde, yüz on dört binde aldık biz.
yüz on dört binde aldık. yüz on beş binde, yüz on altı bine geliyor.
iki üç ay oldu alalı.
üç ay.
üç ay oldu. Biraz da deneyimledik tabii aracı.
Ya kullandım ettim.
Hani,
Baktım gayet her şeyinden şu an hakimim neredeyse.
e, o yüzden işte detaylı bir şekilde bir çekim yapmaya çalışacağız sizlere.
Aynen öyle. Elimizden geldiğince detaylı bilgi vereceğiz sizlere.
Aracımız iki bin on üç model Clio.
iki bin on üç İkon paket sıfır dokuz motor, e, doksan beygir, yüz otuz beş tork.
yüz otuz beş mi yüz kırk mı? yüz kırk olması lazım sanki.
yüz otuz beş.
yüz otuz beş mi? Onu şimdi bir yazarım aşağı ben. Sanki yüz kırk diye hatırlıyorum ama.
yüz otuz beşmiş, ben yüz kırk diye biliyordum ben.
Öyle mi?
Evet.
Ama yeterli bir tork var. Turbo olduğu için tabii sıfır dokuz motor gider mi?
Of, ne demek, bu soru bence hiç sorulmaması lazım.
Az sonra zaten onu göstereceğiz.
Yağ gibi kayıyor.
Yani biz çok memnunuz performanstan. Zaten onu içeride bahsedeceğiz.
Ee, almadan önce ben de düşünüyordum sıfır dokuz motor acaba gider mi?
Değil mi?
Pişman olur mu ama hiç pişman değilim. İyi ki de almışım. Bunu satacağım. Ee, iki bin yirmi model Clio alacağım. Onu da sıfır dokuz alacağım ondan.
Evet, yani o kadar memnunuz zaten.
O kadar memnunum.
Bunu söyleyebiliriz zaten.
Yakıt konusu olsun, yol gidişi olsun çok iyi.
Hı hı. Onu içeride zaten gösteririz şimdi.
Başarılı.
Dışarıdan başlayalım. İkonu olarak bunda neler var Selçuk? Sen zaten daha iyi biliyorsun bunları.
İlk konuda sis farımız var. Onun dışında şurada bir gündüz ledimiz var.
Hı hı. Bu standart galiba hepsinde var.
Standart hepsinde var da ben olmayanını da görmüştüm. Belki de onlar kendileri şuraya değiştirip de olmayan bir şey takmış da olabilirler.
Diyorsun. Ha, olabilir. Ben ondan emin değilim. Biz bunu taktık sadece.
Aynen, biz bunu taktık. Bu da zaten tam oturmadı.
Oturmuyor tam. Hani bunu internetten alanlar çok oluyor. Şu kısmı oturmuyor.
Ee, şöyle bir fikir verebilirim. Eğer böyle alıp da uzun kalırsa ben şu an yapacağım. Şu an yapamıyorum. Kapalı olduğu için. Dyson var. Dyson altını sıkacaksınız. Şuraya bantladığınız zaman montaj bandıyla oturacak.
Şimdi öylesine dursun diye koyduk böyle.
Aynen. Taş gibi oturur, sökemezsiniz de.
Ee, sis farımız var dediğimiz gibi.
Sis farımız var.
Ekstra olarak jantlarımız ikonda daha büyük.
Sonra şurası krom. Normalde burası krom değil.
Öyle mi?
Tabii burası krom. Sonra çelik jantımız var.
Ekstra bizim jantlarımız var büyük.
Evet, on altı jantımız var üzerinde. Hatta şöyle size ebatlarını da söyleyeyim.
dört bijonlu.
dört bijon yüz doksan beş elli beş on altı jantımız var.
Tasarımı fena değil ama iki bin yirmi iki daha güzel. iki bin yirminin pardon.
Evet, iki bin yirmi iki daha güzel. O hem de piyano bilek krom karışımı bir şey yapmışlar ona. Ben çok beğendim.
Frenlerimizi biz boyadık.
Frenlerimizi kırmızıya boyadık.
Evet. Güzel oldu bence. Yani jant da büyük ya.
Hoştur da. Jantı da boyamayı düşünüyorum da
Onlar, onları bir boyatmayı düşünüyoruz.
Piyano bilek mi boyasam, başka renk mi boyasam bilemedim.
Yo evet, yorumlarda mesela tavsiye verebilirsiniz.
Aşağıya tavsiye verebilirsiniz mesela. Ondan sonra aynalarımız kapanıp açılıyor. Ama dendikten sonra değil, içeriden kapatıp açabiliyorsunuz. Şöyle de bir yarasa ayna kapağı taktım ben tabii.
Otomatik ayna olması güzel bir şey. İkonda geliyor bu. Onun haricinde anahtarsız girişimiz var.
Evet, anahtarsız giriş çıkışımız var.
Çalıştırmamız var.
Bakın şöyle.
Hatta Selçuk bende Golf'te yok, dalga geçiyor benimle.
Evet, yani şöyle kapımız şu an kilitli.
<laughs>
Ben şu an uzaklaşıyorum.
Uzaklaşıyoruz.
Kilitlendi.
Standart. Renault'un güzel sesi. Dedik.
Çok güzel ya, ben çok sevdim. Bir de e, ikonda şuralar krom geliyor arkadaşlar. Diğerlerinde yok.
Bizim burada da bir hafif bir kusurumuz var artık.
Evet.
Olacak yani, normal.
Onu da zaten yaptıracağım. Parça, parçasını aldım, bagajımda duruyor şu anda.
Aldık zaten, parçayı aldık. Ee, onu almayı isteyenler de olabilir belki bu aracı alıp. Şurada tam oturmuyor şu tarafta.
Aynen, şu tarafta bir uzunluk geliyor.
Kesmek gerekiyor.
Onu da kesersiniz arkadaşlar.
Ucundan sanki bir iki, bir santim maksimum.
Ucundan çok hafif oluyor. Aynen. Onun dışında şurada bir yazımız var.
Kleopatra yazımız.
Kleopatra yazmışız.
Selçuk çok istedi bunu. Yazdırdık bunu. Hoş oldu.
Rengi güzel oldu bence.
Evet. Araba biraz basık duruyor Selçuk.
Evet, aracımız biraz basık gibi duruyor. Öyle bir şeyi var. Ama güzel oluyor bence.
Arkalarda. Evet, daha basmaya bence gerek yok mesela.
Ben biraz basacağım.
Bas. <laughs> Jantımızı biz yamulttuk maalesef.
Evet ya. Aldığım gün yamuldu hem de çukuru görmedim. Çat diye geçti.
Ama çok iyi vurdun yani. Bayağı kötü vurdun.
Ben arabanın alt takım komple gitti.
Ben de öyle zannettim.
Arabanın altı gitti sandım. Alt takımı bırak.
Evet, ben lastik mastik yaralı zannettim ama bunu yaptıracağız. Bu elli yüz liralık bir şeymiş.
Aynen, elli yüz liralık bir şey yapılır.
İşte jantları boyamaya karar verdiğimizde belki onu da hallederiz.
Aynen öyle. Onu da yaptıracağız.
Şöyle bir arka tarafta kampanalarımızı da boyadık. Bu arada boyamız çok güzel. Parlak bir rengi.
Rengi çok güzel. Evet.
E, hoş duruyor beyazla beraber. Başka neden bahsedebiliriz?
Onun dışında
Arka tarafına bir gidelim.
arka tarafımız öyle. Tasarımını ben çok beğeniyorum. Arka tarafı çok sert.
Evet.
Aracın ön tarafı çok ponçik, böyle tatlı duruyor.
<laughs>
Ama arka tarafına geldim böyle sinirli kaslı bir şey duruyor. Cupra gibi duruyor.
Ki zaten aynadan baktığı zaman şu hafif çamurluklar dışarıda.
Şuralar bakın. Şu taraf aynadan görünüyor. Böyle size var ya, çok kaslı bir araba kullanıyormuş gibi hissiyatı veriyor.
<laughs> Evet evet.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Güzel. Arkadaşım neler yaptırdık? Bunlar yine bu krom paket olarak gibi aldık biz aslında bunu.
Biz şuraları kramp yaptırdık. Normalde kramp paket gibi ama biz yaptık. Normalde yok.
Bu tam oturdu.
Evet, burası tam oturdu. Buraya benim yüzümden biraz siyahlığı kaldı ama
Yapacak bir şey yok o ilk denememizde.
stop far çerçevesi yaptırdık. Tamam, şu kenarları attı. Bunları biz tekrar ısı vurup yapıştıracağız.
Ya tabii bunda bir şey yok. Arka tarafta bu turbo ben isterim.
Ee, ikon, evet, turboyu kırmızı yaptık.
<laughs>
İkonda şu da geliyor. Normalde yok bu arada.
Öyle mi? Bu da muhtemelen satılıyor değil mi Selçuk?
Evet, satılıyor. Ondan sonra burası piyano bilek yapmışlar. Burası gayet güzel duruyor.
Bunu sen yine siyah yaptın.
Evet, bunu ben size yaptım. Şu Clio yazısını söksem mi diye düşünüyorum aslında.
Clio yazımız ortada. Onu da yorumlarda her şeyi paylaşabilirsiniz.
Bilmiyorum. Onu da yorum olarak yazabilirsiniz aşağıya.
Biz şimdi ne yapacağız? Bir şu ne diyorlar, köpek balığı anten diyorlar.
Köpek balığı anten takacağız.
Evet.
Şuraya bir tane R S spoiler'ı takmayı düşünüyorum.
Bakalım.
Arkadaşlar aracı komple R S'e çevireceğim.
Zaten bu aracın videolarını da eğer merak ederseniz Selçuk Vlog halinde paylaşır. Şu yukarıda hemen bırakıyorum Selçuk'un kanalına. Abone olsanız çok seviniriz ona da.
Çok seviniriz.
Ekstra bizim yaptığımız güzel bir şey var şimdi. Küçük bir şey.
Şey, alttan bir ucundan göster.
<laughs> Bir egzoz yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunu da değiştireceğiz. Akrapovic takacağız buraya.
Evet ya biz şimdi hani şurayı yakmasın diye, difüzör yakmasın diye bunu yaptık.
Evet, Akrapovic takacağız.
A tarafında son susturucuyu iptal ettik. Şöyle göstereyim zaten, bakın dümdüz boru gidiyor. Bu arada bu komple düz boruymuş Selçuk. Hani biz onu
Evet, komple düz boru. Herhangi bir susturucu falan filan yok.
son susturucuyu iptal ediyoruz. Ondan sonra pek bir şey yok.
Ha, yani son susturucumuz var. Onun gerisi komple düz boru.
Evet hani ben böyle bir orta susturucu falan da bekliyordum, o yok.
Sadece bir turbonun oradan gelirken katalizör var.
Evet.
Ondan gerisi dümdüz boru arkadaşlar. Ben de son susturucu iptal edince altı silindir motor sesi var şu an.
Bir istersen çalışalım. Çalıştırmadan önce bir motorumuzu gösterelim istersen.
Aynen, şöyle motorumuzu gösterelim.
Bir aç istersen kaputu bakalım.
Baba şöyle de göstereyim istersen. Aynaların kapanma açılma.
Tabii göster. İşte bu özellik belki gizli özellikle beraber açılıyordur hani araba kilitlendikten sonra.
Ya ben öyle duydum da zaten satacağım yenisinde otomatik olacağı için.
Muhtemelen evet.
Ama gizli özellikle açılıyor diye duydum.
Evet. Önde herhangi bir şey yapmadık. Şu an bir led farlarımız gelecek mercekli.
Led farlarımız var. Mercekli gelecek.
Yurt dışından sipariş ettik, o gelecek.
Bunlar falan hep led farı çevireceğiz. Komple değiştireceğiz. Aslında led var da yolumuzu aydınlatmıyor.
Evet zaten çukura da o yüzden düştü.
Şu an daha iyisini takacağız. Şu an idarelik duruyor.
Mercekli bir sipariş verdik.
Evet, kısa far geldi.
Amerikan yaptırdım bu arada sen.
Evet, Amerikan Park yaptırdım.
Amortisör var abi ya.
Kutumuzda alması şaka gibi.
Clio'da amortisör var ya. Yeni Golf'te yok ya.
Ya bir yerden çalıyorlar işte.
sıfır dokuz motorumuz.
Motor bu. Motorun kapağı yok. Onu ben biraz yadırgıyorum. Bence bir motor kapağı olması lazım.
Normal ya, artık çoğu markada yok diyor ya, bak A üçte bile, A üçte bile yok.
Evet, aslında yeni araba, yeni arabalarda da yok.
Evet yani hep bunlar tasarrufa gitti.
Arkadaşlar bakın, akü koruma için bir kapağımız var.
Çok güzel korumalı.
Bence gayet güzel bir şey. Bunu düşünmeleri iyi olmuş.
Ya benim Megane'da yoktu biliyorsun bu. Şey oldu, oksitlenme yaptı. Sıfır aldım araç. Bir yıl sonra oksitlenme yaptı akü. Aldık yolda.
Bu iki bin on üç model arabada var ve yenilerin hepsinde var. iki bin yirmi kasalarda şu amortisör hala var mı bilmiyorum. Onu merak ediyorum. Bilen varsa aşağı yorum olarak yazsın.
Sanırım yoktu Selçuk ya.
Çünkü bunu satıp iki bin yirmi model Clio alınca merak ediyorum.
Yok. iki bin yirmilerde olabilir de hani beşlerde belki olmayabilir.
Clio beşlerde olmayabilir.
Bizim iki bin yirmi dediğimiz makyajlı bu arada. dört, dört buçuk diyoruz.
Aynen, bunun makyajlı kasası dört buçuk. Clio'da Tümümüz, aa aynen.
Hani şu led far falan geliyor ya ondan. Yalıtım düşmüş. Bizden önceki sahibi sanırım burayı yıkatmış galiba.
Ya bizden önceki sahibi bunu yıkamış, çekmiş.
Çekmiş.
Ya sorun değil o. Sonuçta yalıtım amacı.
Zaten şurada üç tane şey tutuyor ya. Fazla bir şey. Belki bunu bile değiştiririz. Perçinler tutuyor şurada.
Şurada aynen. Ama filtremiz bunun içinde.
Motorumuz bu. Onları da komple değiştirdik bu arada. dört litre.
Bütün bakımlarımızı yaptık biz.
Evet biz alır almaz yaptık. beş W kırk yağ koyduk değil mi buna?
beş W otuz kullandık.
otuz muydu bu koyduğumuz?
Ee, ama ben onu araştırdım ki normalde servis beş W kırk kullanıyormuş.
beş W şöyle servisi biz servis kayıtlarına baktık arabanın. Bir beş W kırk koymuş, bir otuz koymuş.
Evet ya, ikisinden koymuş.
Niye yani?
Biz de kararsız kaldık.
Biz de tedirgin olduk. Evet.
Zaten dedim beş otuz koysan ne olur. Ben de bundan önce Berlingo vardı arkadaşlar. iki bin beş model bir dokuz, ben onda da beş otuz kullanıyorum.
Ee, bu arada beş otuz koyduktan sonra da bizden önce bir önceki beş kırk koymuş. E, beş otuzda herhangi bir yağ yakma sorunumuz yok.
Yok, hiçbir yağ yakma, eksiltme, herhangi bir kusurumuz yok. Bunu söyleyeyim. Bir de şuraya gündüz ledi koyduk arkadaşlar.
Onu da göstereyim size. Kumandalı.
Kumandalı.
R G B'li.
Bu kadar. Bir şey start verelim istersen. Bir egzozu da şey yapalım, gösterelim.
Ee, tabii aslında bunu motor soğukken duymanız lazım.
Ya şu anda fazla sıcak değil zaten. Yani sıcak da fazla değil ama yapacak bir şey yok tabii. Bir bakalım istersen. Şöyle ben arkaya geçeyim. Çalıştır bakalım. Bu arada ara sıra patlatıyor. Onu giderken söyleriz zaten. Yüksek devirlerde patlatıyor. Bu arada ses çok temiz geliyor. Basmadığın sürece bir basma Selçuk. Basmadığın sürece çok rahatsız etmiyor. Biz tabii buna bir küçük bir susturucu spor egzoz takacağız. Hani rahatsız etmesin diye düşük devirlerde.
Küçük bir susturucu koyacağız çünkü yük halindeyken bağırıyor.
Bağırıyor evet.
Ee, arada evet, deneme amaçlı yaptık.
Zaten denemek için yaptık biz de. <laughs> Bayıldık sese.
Bayıldık, efsane.
<laughs>
Ee, arada egzoz patlatıyor arkadaşlar.
Yüksek devirde evet, yüke kal zaman.
Yüksek devirci vitesi bir atıyorum pat ediyor arkadaşlar, egzoz patlatıyor.
Evet ama yazılım da yok bu arada bu araçta.
Araçta herhangi bir popcorn, stage bir yazılmış hiçbir şey yok. Ama atmayı da düşünüyorum açıkçası.
Çok fazla bir içeriği inceleme videosuna geçmeyeceğim. Direkt sürüşe geçeceğiz Selçuk zaten. Şey göstermek istiyorum bu ama, bunda ama. Yani bas refleks denilen bir bas sistemimiz var bunda.
Ya olmaz olsun ya, olmaz olsun.
<laughs> Ya ses çok kötü.
Arkadaşlar ben böyle kötü bir ses sistemi görmedim.
Ses temiz, bas kötü.
Bakın.
Bir de yani üzerine yazmışlar.
Ne? Ben zaten şu an kendi sistemimi kuruyorum. Gelecek ha?
Gösterelim istersen onu da bir hafif hafif.
Zaten gelecek daha birkaç parçalarımız var. Onları da taktıktan sonra harika müzik çıkacak ortaya.
Ee, ön kapılara on üç mü on altı mı yapacaktın?
on üç.
Bagajımız birazcık dolu.
Buralarda bir şey.
Şurada zaten arabacı insanın yapacağı şeyler, eşyaları, reflektör falan orada.
Tabii canım, temizlikçi malzemelerimiz falan filan.
Basımız var burada bir tane. Amfimiz koltuğun içinde. Amfimiz var.
Ee, şimdi şöyle aracımızda amfi var. Amfi bize yetmiyor. Şimdi bir midrange alacağız. Onları kaldırmıyor.
Yetmiyor dediğimizde kaldırmıyor.
Bası kaldırmıyor.
Evet. Bozmamak için.
Ha, bir tane bas amfisi siparişi vereceğiz.
Hı hı.
Onu da koyacağız arkaya. Belki ikinci bir bas daha koyabilirim, şu an aklımda düşünce var. Bir tane daha midrange alacağım.
Evet.
Ön kapılara koyacağım onu da. Midrange'lere bu şu anki amfimize bağlayacağız. Bas amfimize gelince basana bağlayacağız.
Bunları iptal edeceğim mi?
Yok, bunlar gene çalsın.
Sabitleteceksin ama değil mi buraya sanki?
Yok, dursun öyle, hiç hareket etmiyor çünkü.
Hareket etmiyor mu?
Yok yok yok, hareket etmiyor.
Ha iyi.
Sadece ne var? Şu bagaj kapısı açınca bu açılıyor.
Yani gerek yok aman. Zaten tek kullanıyorsun hani, gençsin.
Ya, tabii canım, ben ailecek falan gezmiyorum. Ben zaten kendime.
Bir ben beraber geziyoruz.
Yani bir arkadaşlarımla buluşursam buluşuyorum işte.
<laughs>
Onun dışında.
Zaten bagajı da kullanmıyoruz.
Yani bagajı ihtiyacım yok.
Çok hafif bir içini gösterelim Selçuk.
Tabii.
Önden gösterelim istersen. Sen yanıma gel. Ne var ne yok, ondan sonra sürüşe geçelim. Koltuklar bunda ikonda böyle geliyor.
Bizim şükür koltuklarımızda bir deformasyon yok. İkinci el olmasına rağmen, yüz bin olmasına rağmen yorulmamış pek.
Evet, sadece bir yıkatacağız.
Evet.
Temizlenme ihtiyacı var.
İç detaya vereceğiz.
Aha, iç dış detay vereceğiz.
Ekranımız büyük.
Ekranımız büyük. Video oynatma yaptık. Normalde video oynatma yok bu ekranda. İstersen şöyle bir şey yapalım. Amerikan Park'ta R G B gündüz ledini de göster istersen.
Olur, gösteririz. Şimdi bir, bir, buraları bir gösterelim. Start stop'umuz burada.
Hı hı. Start stop'umuz burada. Anahtarsız giriş, çalıştırma.
Eko tuşumuz.
Eko tuşumuz.
Tabii ki e, hız sabitleyicimiz var.
Hız. Hı hı.
E, otomatik klimamız var. Bu donanımlar güzel.
Çok güzel. Yokuş kalkış desteği, yağmur sensörü, far sensörü.
Evet evet, ikonda hepsi var.
Her şey var ya. Aklınıza gelecek her şey var. Yani iki bin on üç model bir aracı çok dolu dolu bir araç.
Şuraya belki değiştiririz artık sararmış sararmış evet.
İç, içine, içine led koyacağız.
Oraya bir led koyarız.
Ya ben stok araba sevmem.
Kalanını zaten bir sürüşte bahsederiz. Bir de Amerikan'ı gösterelim, sonra sürüşe geçelim istersen.
Değil mi?
Yandı. Zaten gündüz olduğu için pek fazla gözükmüyor ama
Şöyle bakın, size şunu da göstereyim.
uzaktan şöyle bir göstereyim arabayı. Evet, bu tatlı, hafif tatlı duruyor.
Bakın bu şöyle.
Gece daha çok belli oluyor tabii.
Evet. Bakın şöyle R G B moduna falan girebiliyor. Sinyal verdiğiniz zaman bu da kayar sinyal oluyor.
Hafif bir kekoluğu seviyoruz sanki.
Hatta bir kekoluk var içimizde.
<laughs>
Ama ben bunu hiç kullanmıyorum ki.
ee, istersen. Ki genelde pek kullanmıyoruz aslında.
Daha ilk defa yaptım.
İlk defa <laughs> göstermek için yaptım.
Yani şu an bağladığımdan beri ilk defa yaptım.
O zaman bir sürüşe geçelim istersen Selçuk.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım. Başlayalım istersen.
Gidiyorum.
Git. <laughs> Git. Samimi bir video çekmek istiyoruz arkadaşlar sizlere. Umarım keyif alırsınız.
Aynen içimizden geldiği gibi. Hepimiz sonuçta bir araç pıtırdı ya.
<laughs> Patır diyor bir evet.
Çok istekli ya. Onun dışında aracımın yakıt konusunda çok memnunum. Hiç yakmıyor.
Ondan başlayalım evet.
Basıyorum.
Motor dedim, bir motordan başlayalım öyle gidelim.
Aynen.
doksan beygir. Sen yüz otuz beş diyorsun, ben yüz kırk biliyorum. Onu şimdi söylemiştim zaten, yazmıştım onu videoda.
Ben yüz otuz beş tork diyorum.
Ee, yüz kırk torkumuz var. sıfır yüzü kaç saniyeydi biliyor musun? on iki miydi on üç müydü?
Ee, hiç hesaplamadım, bakmadım ama denemek lazım. Ben de merak ediyorum yani.
Şey bu arada. Egzozu tabii taktığımız için. Bu arada biz şöyle bir biz bastık mı ondan önce? Egzoz yokken, hani normal bir susturucu varken yüz altmışta falan bayağı bir araba isteksizleşiyordu.
Evet, zorlaşıyordu. Şu an egzozu söktüğümüzden beri araba çok istekli gidiyor.
Aşırı aşırı iyi gidiyor. Evet evet yani. O konu bayağı iyi. yüz altmıştan sonra bayağı bir gidiyor. Tabii egzozu açtığımız için orada bir akış sağlandığı için motor boğulmuyor.
Motor daha rahat duman atıyor açıkçası.
Evet, soldan gidelim istersen Selçuk.
Öyle yapacağım.
Hatta bir ikiye al bir bas bakalım. <laughs> kırk, elli, altmış, yetmiş. Gidiyoruz böyle. Ki e, bayağı bir rahatladı gitmesi.
Çok rahat gidiyor. Herhangi bir zorlanmaymış, şeymiş, hiçbir şey yok.
Bir şu arka taraftaki camı da açmak istiyorum ben, benim arkamdakini. Sen açarsan.
Açayım.
Bir şurada bir bas bakalım. Nasıl çıkıyor sesi, duyalım.
Dur, bir tarafı da açayım mı?
Yo, bu yeterli bence. Zaten buradan alır muhtemelen.
Basıyorum.
Gidişimiz bu. Tabii bas sen bir dinletelim.
<laughs> Patlattı.
Egzoz patlattı.
Kameraya çıktım bilmiyorum ama burada sınır var. Yavaşla istersen Selçuk. Selçuk. <laughs> Kapat istersen camları. <laughs> Motor böyle. Biz kendi deneyimlerimizden bahsedelim. Size bir duyurmak istedik. O yüzden bastık. Dediğimiz gibi biz spor egzoz takacağız. Hani zaten insanları rahatsız etmiyoruz ama biraz daha düşsün diye sesi.
Evet ya, biz çünkü insanları rahatsız etmek istemiyoruz. Biz kendimizi tatmin etmek istiyoruz açıkçası.
Gerek yok. Tabii tabii. Yani şöyle söyleyelim. Geçen çok fazla trafikte kaldık. üç saat civarında bir trafikte kaldık. O...
Daha fazla kaldık hatta.
Yani toplam şöyle söyleyeyim. üç saatlik bir yolda kaldık. iki saati full dur kalk. Yani beşe kadar falan çıktık. Onun harici seksen sabit ki sen beni yakalamak için birazcık bastın da.
Ben bastım, yüz altmışın üstüne çok çıktım.
Ee, kaç yakmıştı?
Ee, beş nokta yedi yaktı.
Çok iyi. Yani şöyle söyleyelim. Bebek'ten Beşiktaş'a, Karaköy'e gidene kadar arkadaşlar iki saatte gittik. Siz düşünün yani. Bir beş full dur kalk beş on kilometrelik mesafeyi o süreyle gittik.
Dur kalk. Full dur kalk da git.
Yani baya baya iyi yakıtı. Biz hafif biraz ne bileyim sakin gezi dolaştık.
Gez dolaştık da sakin de sakin kullandık.
Sakin gitmek istediğimiz zaman da dörtlere çok rahat iniyor. Kaba gazlara pek bir yedinin üzerine sekizin üzerine çıkmıyor şu anda.
Yok, çıkmıyor. Ben kaba gazla yedinin üzerine pek çıktığını göremedim açıkçası. Ee, geçen fark, e, dün dışarı çıkmıştık hatırlıyorsan gene.
Evet.
dört nokta beş litre yaktı.
Evet evet yani
Bir de o kadar yokuş çıktı hatırlıyorsan.
tabii şöyle söyleyeyim. Florya'dan Beylikdüzü'ne gittik. Çok pis bir trafikte kaldık. Yokuş çıktık ettik. dört buçuk yaktı. Kalanı sakin geldik yol boş olduğu sürece.
Hı hı.
Yani karışık İstanbul şehir içi Selçuk beş belki altı diyorum ben hani.
Evet, çok ideal bence.
Hafif de klima açalım.
Ben, benzinli bir araca göre çok iyi.
Ee, klima açınca bu arada performanstan düşmüyor. Onu bahsedelim.
Herhangi bir performans düşüşü falan ya da yakıttan etkilenme yok.
bir beygir, iki beygir belki.
İşte belki.
Hissettirmiyoruz onu. Çünkü bir rölantide de pek bir değişiklik olmuyor.
Hiç ufak bir değişiklik yok.
Ee, motorumuz böyleydi. Gidiş bayağı iyi. dört kişi de çok rahat çekiyor. Onu söyleyelim.
Evet yani yok, birisi bindiği zaman ya da kalabalık olduğu zaman çeker mi çekmez mi derdi yok.
Yok öyle bir şey yok.
O yok arkadaşlar.
Turbo araba sonuçta yani.
Ya eskiden atmosferik motorlar vardı. Tamam hani çekmezdi de artık turbo devrine geldiğimiz için öyle bir şey kalmadı.
Ee, baya baya performansı yeterli. yüz seksen yüz doksan çok rahat görüyor ki biz denemedik ama ya yer bulursak belki bir kapalı kısıtlama gününde bir izin alabilirsek belki bir şekilde yapmaya çalışırız.
Deneyeceğiz. Size bunu gösteririz.
Ee, onun haricinde konfora geçelim istersen. Konfor birazcık zayıf.
Ee, konfor zayıf arkadaşlar. Çünkü yoldaki her şeyi biraz hissetti. Ama her şey değil yani. Biraz zayıf. Ama şöyle söyleyeyim. Bu konfor kaybını da yol tutuşuyla size karşılığını veriyor.
Evet. Araba yatmıyor hiçbir şekilde.
Evet, virajlara falan eh, dik oluyor. Araba yatmıyor, bayılmıyor, kaymıyor falan yani.
Evet.
Yok.
Evet. Ama konfor olarak bayağı bir yani her geçtiğin şeyin üzerine hissediyorsun yani onu söyleyebilirim.
Evet.
Almayı düşünüyorsanız eğer. Pek fazla bir konfor değil ki biz bu arada ikinci el aldık. Belki bir öncekinde bir yaylarda oynanmamış olabilir. Biz düşünmüyoruz ama böyle bir şey belki olmuş olabilir. Biraz sanki hafif basık gibi geliyor bana.
Ee, ben onu araştırdım. Clio'ların hepsi böyleymiş.
Kroniklerden de bahsedelim istersen. Bu arabayı almak istersen.
Evet, kritik sorunlarından bahsedelim. Kronik pardon.
Kronik sorunları direkt olarak zaten alt takım.
Direkt alt takım.
Alt takımda süspansiyon, yani alt takım dediğimiz süspansiyon parçaları.
Ha, Ee, ses geliyor arkadaşlar. Yani o da çok öyle değil. Kasisten ya da şeyden falan hızlı geçtiğiniz zaman geliyor ama. Yavaş geçince ses yok. Gacır gucur ses geliyor. Bu kronik sorunmuş.
Tüm Clio'larda var.
Evet, e, bu yalnız çözülmeyecek bir şey değil. Gres yağıyla çözülebilen bir problemmiş.
Yani evet ama yani böyle bir sorunu var.
Ha, böyle bir sorunu var. Onun dışında
Kronik sorun. Buralar var. Zaten şu an kamera çıkıyordur. Biz buraları da biz buraları boyayacağız zaten.
buralar soyuluyor. Kramp yerleri soyuluyor. Biz oraları boyayacağız zaten.
Başka pek bir kronik sorunu yok.
Ee, hızımız yüze geldiği zaman şu cam kelebek taraflarından rüzgar sesi alıyor arkadaşlar.
Bildiğim kadarıyla benim. Ha evet, şu camlar
Onun çözümünü de buldum ben. Uygulayacağım. Uygularken de video çekeceğim.
fitil de mi? Hı hı.
Size onları da izletiriz.
Zaten Selçuk çok yakın dostumdur. Yani onun ta- kanalını da beğen takip edenler, beğenenler onu da takip ederse çok sevinirim.
Çok sevinirim. Çok vallahi memnun olurum.
Ee, Clio ile ilgili her şeyi paylaşacağız orada da. Egzozu falan zaten önceden paylaşmıştık, çok önceden.
Arkadaşlar e, Clio ile yaptığımız her şeyi, bütün aşamaları, kronik sorun çözümlerini filan, e, modifiye yapımını filan her şeyi ben böyle vlog gibi alıp çekeceğim, atacağım. İzlersiniz. Sevinirim.
Başka bahsedeceğimiz bir şey var mı? İç mekan olarak plastik kalitesi fena değil. İkonda fena değil.
Yumuşak plastik.
Buralar yumuşak. Arkası her zaman yumuşak.
Tamamen yumuşak plastik. Evet. Şu kol koyma yerinde bir derimiz var.
Şöyle söyleyelim. Araba yüz on beş binde pek bir trim sesi arabada yok.
Şu an ben trim sesi duymuyorum açıkçası.
Ki benim Megane'da biliyorsun ne kadar trim sesi vardı. Bunda pek yok.
Evet, senin Megane'da trim sesi vardı. Bunu da şu an ben almıyorum bile yani.
Bazen hani araba çok zorlandığı zaman sağa sola yazı otopark dönüşlerinde mesela çok zorlanırsan çok hafif geliyor ama yani orada normal arabalardan da gelir mesela.
Her arabadan gelebilir.
E bu trim sesi çok az daha bu arabada. Ben de onu bahsedeyim çünkü ben fazla bir takıntılıyım. Sen biliyorsun beni.
Evet.
Megane'ın tavanı yedi kere söktürdüğümden dolayı ses geliyor diye.
Ta Megane'ın sunroof'u yedi kere söküldü arkadaşlar. Sırf böyle ufak tefek sesler geldiği için.
<laughs> Çıtır çıtır ediyor diye. Ee, onun haricinde başka bir şeyden bahsedebilir miyiz? Kaliteden fena falan fena değil.
Ya kaliteden hiçbir şikayetim yok. Kalitesi çok güzel. Bence.
Arka tarafa da ben bir seksen üçüm. Ben de yani rahat sığıyorum.
Evet, arkadan sığmayan bir problem var. Arkaya şöyle sığmazsınız arkadaşlar. Ben şu an araba kullanıyorum. Benim boyum çok aman aman uzun değil. Ama buraya uzun bir oturduğu zaman, koltuğu geriye çektiği zaman arka biraz bayağı bir daralıyor açıkçası.
Hmm.
Onu bütün samimiyetimle söyleyeyim.
Hı hı. Alacak olanlar için.
He, he. Arka taraf biraz daralıyor. Onun dışında bagajımız gerçekten küçük. Hani bu araç kimlere gider?
Küçük.
Bu araç genç aracı.
Gençlere. <laughs>
Aile alacaklar için bagaj sorunu çok yaşarsınız. Ama Clio beşlerde bagaj büyüdü arkadaşlar.
Evet, bayağı bir C sınıfına çıkmış neredeyse.
Evet. Onun dışında
Başka bahsedeceğimiz bir şey var mı onun haricinde? Şimdi şöyle söyleyeyim. İç mekanda dediğimiz gibi kaliteler. Bu arada direksiyonumuz deri.
evet, direksiyonumuz deri direksiyon.
O güzel bir artı. Biz...
Şurası da piyano bilek plastik. Güzel. Elektrikli bir direksiyona sahip.
Hı hı.
Ee, geçen bunu bir abim kullanmak istedi. Hani böyle bir ufak bir tur aslında verdim. Arabaya efsane bayıldığını söyledi.
Onun haricinde bahsedeceğimiz bir şey var mı?
Şu anlık yok. Hatta ben size şöyle bir bilgi vereyim. Ben Clio almayı istemiyordum.
Evet, Selçuk pek istemiyordu. Selçuk D S üç istiyordu.
Ben Clio D S üç, hala D S üç istiyorum.
<laughs>
O benim çünkü hayalim küçüklüğümden beri.
Ya, bu araçtan memnun olacağını düşünmüyordu. Onu diyelim.
Ha, ben bu araçtan çok şikayetçi olacağımı düşünüyordum. Annem bana sürekli Clio al diyordu. <laughs> Almaz, almam, etmem dedim. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Clio'yu aldım.
Şu an bu aracı satıp yeni bir Clio almayı düşünüyorum. Öyle söyleyeyim.
Ya bu kadar. Biraz daha bahsedeceğimiz pek bir şey var mı?
Yok, şu anlık yok.
Kol dayama var. Rahat. Bu arada koltuklar çok rahat.
Her şeyimiz var. Koltuklar çok güzel. Evet, ben hiçbir rahatsızlık falan yaşamadım yani.
Güzel.
Gayet güzel.
Evet evet yani öyle rahat. Dediğimiz gibi birkaç tane kronik sorunu var. Hani ondan bahsedebiliriz. yüz on beş binde, yüz on dörtte aldık. doksan altı bin T L'ye aldık.
Evet.
Şu an yüz on falan ediyor sanırım.
yüz on yok şu an yüz on beş, yüz yirmi, yüz otuza bile var.
Ediyor mu?
Evet.
Hadi be, temizler diyorsun.
Temizleri. Bizim aracımızın tabii bir boyası var. Şey boyası var.
Birkaç, ya çok fazla bir şey yok.
Yok.
Lokal boyamız çok hafif birkaç tane var.
Evet, çamurluklarda falan lokal boyamız var.
Hasar kaydı var mıydı?
Yok, boyalardan dolayı beş bin trameli var.
üç bin miydi? Ha yok. beş bin tramere o kadar. Bir beş bin lira bir tramerimiz var. O boyalardan dolayı.
O da zaten hepsi boya. Herhangi bir değişen değişen yok.
Sürtmüşler etmişler falan.
Evet.
Yani bir hayati bir sorunu bunda yok dediğimiz gibi. Umarım keyif almışsınızdır. Şöyle size güzel bir video çekmek istedik. Yani her şeyi anlatabilmişizdir.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Güzel size aksettirebilmişizdir tüm yaşadıklarımızı. Ee, eğer videolarımızı beğeniyorsanız bana destek olmak için sağ alttan videoyu beğenebilir. Bir maşallahınız için bir beğenirseniz videoyu çok seviniriz.
Her bir beğeni bir maşallah.
<laughs>
Furkan'ın kanalında abone olmayı unutmayın. Çünkü çok güzel videolar çekiyor ve günlük videolar çekiyor. Her şeyi araştırıyor, ediyor. Fiyat, araç fiyatları olsun, şeyler olsun. Her şeyi sıcağı sıcağına yetiştiriyor size.
Hı hı. Şey olarak da bak patlattık gene egzoz.
Patlatıyor o şey. Arada böyle eğlendiriyor insanları. Ufak tefek tatlılıklar yapıyor.
Yorum, yorum olarak da bu araçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz alır mısınız? Ne, yani aklınıza gelen şeyleri güzel bir şekilde paylaşabilirsiniz bizle.
Evet. Bu arada ben dediğim gibi modifiye yapmayı çok severim. Stok bir araba sevmem. Eğer kardeşim ben şu arabada şunu gördüm, şöyle böyle güzel duruyor diyeceğiniz, önereceğiniz şeyleri aşağı yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim.
Deneriz. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.